Canlarım, bir güzel falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Burçlara kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün de su burçlarındayız. Akrep, yengeç ve balık. Bu şekilde gideceğiz ve bakalım onları Haziran ayında ne bekliyor diyorum. Ve kartlarımı teker teker seçiyorum buradan. Bakalım onları neler bekliyor. Güzel günler mi, refah günler mi bekliyor, ne bekliyor öğreneceğiz şimdi. Evet. Şöyle hızlıca seçtim. Evet, başlayalım. Açmaya kartları. Tekrardan açıyorum böyle bir. Evet, akreplerle başladım. Akrep burçları sezgili bir burç zaten ama akrep burçları sezgili bir burç olduğu kadar karşısındakinin de ne hissettiğini, ne olduğunu anlayıp bilen, sezgileri kuvvetli ve bir insan hakkındaki düşünceleri net olan bir insan, nötr bir burç. O yüzden de akrep burcunun ilk başta başlarken bazı akrep burçları ilişkisini sonlandırmış ve yeni bir başlangıç yapmak üzere yola çıkmaya hazır. Bir değişim içerisinde akrep burçları Haziran ayının başlarında bir değişime ihtiyaç duyuyorlar. Çekip gidenler, sevdiklerini terk edenler olmuş. Bir ihanetten dolayı bir aldatma ve bir ayrılık yaşanmış akrep burçlarında Mayıs ayının sonlarında, özellikle bu ayın sonlarına doğru ve o yüzden de bir çekip gitme olmuş, bir terk ediş var. Arkasına dönmeden giden ama bir o kadar da bilge, düşünceli bir adam var. Duygusal yönden yıkılma yaşamış ama maddi açıdan çok büyük bir ilerleme gözüküyor akrep burçlarına Haziran ayında ve maddi açıdan da maddi işlerle ilgilenecekler, kariyerle ilgilenecekler var. Genç iş alanları bekleyen ve akreplerimiz varsa, bekar akreplerimiz, işle ilgilenenler, kariyerinde yükseklik ve yoğun bir tempo gözüküyor Haziran ayında onlara. Gerçekten de bolluk bereket gelecek hatta adeta ve kader çarkı var burada. Kaderlerine yön verip de hayallerini gerçekleştirmek isteyen akrep burçları var burada. Gerçekten de ve sevdiklerinden haber almaya uğraşan gerçekten de bayan akrepler var ve bayan akrepler de kaderlerini değiştirmek için dediğim gibi bir değişime ihtiyaç duyuyor akrep burçları ve Haziran ayından itibaren bunun için çalışmaya başlıyorlar ve kaderlerini de ona göre yön veriyorlar. Maddi açıyı daha çok düşünüyorlar şu anda. Burada yıldız kartları çıktı akrep burçlarının ve hayalleri gerçek olacak. Ön plana çıkabilecekleri bir işler, kariyerlerde yükseklik görüyorum akrep burçlarına. Haziran ayının ortalarına doğru gerçekten de çok büyük bir kariyer fırsatı, güzel haberler ve ön plana çıkma, toplum tanımından tanınma diye Görüyorum. Böyle güzel işler var. Tılsım şövalyesi var burada ve gerçekten de maddi açıdan büyük bir başarı, büyük bir adım onları bekliyor diye görüyorum. Akrep burçları bu ara hep maddiyatla ilgili gidiyor. Duygularını kapamışlar birazcık ve gerçekten de burada tılsım beşlisi var. Bir şeylerini arkada bırakıp affetmemecesine giden akrepler var. Çok kızmışlar. Bayan akrepler olabilir özellikle ve sevdiklerini terk etmişler. Çünkü ihanet, haksızlık var. Belki maddi açıdan da böyle iş yerlerinden istifa edip başka bir işe değişim yapanlar var ve arkada onlardan özür dilemeye ve onlara muhtaç bir insan var. Fakat akrep burçları öfkeli bir burç birazcık ve affetmeyi pek sevmiyorlar. Sert bir burç birazcık ve sevdiklerine sonuna kadar tolerans tanıyorlar, sonuna kadar direniyorlar ve biraz zorlandıklarında da affetmeye meyilli olabiliyorlar ama ikna olmaları çok güç oluyor. Burada değnek ası çıkmış. Gerçekten de hem maddi açıdan bir bereket hem de bir bolluk var. İşlerinde yükselme var. Evet, akrepler maddi açıdan, iş açısından çok büyük yükselme var ama duygusal açıdan bir yıkım gözüküyor. Bir terk ediş var, bir bitiş var burada. Gerçekten de belki de evli erkekler de boşanma yoluna gidebilirler artık, böyle görünüyor. Çok düşünen, ne yapacağına karar vermeye çalışan kararsız akreplerimiz var gerçekten de. Sevdiklerine evlenme teklif etmek istiyorlar belki. Tılsım yedilisi var. Bir şeyleri teklif etmeye çalışıyorlar. Düşünüyorlar neyi nasıl yapsınlar diye. Çok büyük çaba harcamışlar ve teklifi götürmek istiyorlar. Karşıdaki kabul eder mi etmez mi diye düşünüyorlar. İkilemleri olan akrep burçları var ve bunları Haziran ayının sonuna doğru hepsi çözecekler. Ve burada da mutlu bir aile hayatı, mutlu bir beraberlik ve evlilik teklifleri görüyorum. Gerçekten de bazı akrepler ilişki durumundan çok şanslı olacaklar. Bekarların mutlu evlilik sahibi olacaklarını görüyorum ve evli olanlarımızın da hamile olanlarının da çocukları olacağını görüyorum. Gerçekten de evliler mutluluklarını bir üste taşıyacak olanlar da var. Böyle bir enerji aldım burada. Ve şurada da gerçekten de kupaların dörtlüsü var. Bekarlarımız, iş bekleyenlerimiz var maddi açıdan ve duygusal açıdan da sevdiklerinden ayrılanlar var ve onlara da bir kavuşma görünüyor diye görüyorum. Çok düşünüyorlar beni affeder mi diye ama gerçekten de platonik olanlar da varsa aziz kartı geldi. İlişkilerini yola koyacaklar gerçekten de ve büyük arkana kartının beşincisi bu ve çok büyük bir fırsat, çok güzel bir fırsat ellerine geliyor akrep burçlarına. Haziran ayında maddi manevi çok güzel fırsatlar yakalayacaklar. Şanslarını değerlendirsinler ve aşıklar kartı çıktı burada gerçekten de akrep burçlarına. Haziran ayının sonlarına doğru aşklarını perçinleyecek ve bekar olanlarımıza da partnerler çıkıyor burada. Aşık olacaklar Ve yeni ilişkilere başlayacaklar bekarlar. Öyle görüyorum ve onları güzel aşklar bekliyor. Partneri olmayanlar ve platonik aşkından ayrı olanlar, sizi de bir birleşme bekliyor. Haziran ayının ortalarından itibaren güneş gibi doğuyor ilişkiler. Kalbiniz pırpır uçacak, kanatlanıyorsunuz, mutluluğa doğru gidiyorsunuz diyorum. Kupası var. Gerçekten de kupası ruh eşinizi bulacaksınız. Gerçek aşkı, gerçek mutluluğu yakalayacaksınız. Öyle görüyorum ve evlilerin de yaptıkları hataları telafi edecekler. Boşanmak üzere olanlar varsa da aşklarını yenileyecekler. Bolluk, bereket, sevdiklerinden güzel haberler var. Sevdiğine kavuşamayanlar, özlemleri olanlar, artık özlem bitiyor, kavuşmalar başlıyor, düğünler yapılacak ve çok güzel mutluluk, çok güzel aşklar bekliyor Haziran ayında sizi ve gerçekten de mutlu günler bekliyor. Bakalım melek kartları ne diyor sizin için? <clears throat> Bırakmak, bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı diyor. Burada ayrılanlar olduğunu söylemiştik. Bir ilişkiyi bitirip yeni sayfa açmak isteyenler için bu kart. Bir dönemin, bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, <clears throat> hayatına kaldığı yerden güzel bir ilişkiyle devam et diyor. Hava şövalyesi geldi. Akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmeden çalışan gençlerimiz var burada da. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler, güzel işler, güzel birliktelikler diyor. Bakalım neler gözüküyor burada da. Hava üçlüsü geldi. Mantıklı, dürüst, meraklı, düşüncesiz, ani fevri kararlar verebilen tabii bu gençlerimiz var, kızlarımız var. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planda değişiklikler olabilir. Düşüncesizce dile getirilen gerçekler yüzünden kaçan fırsatlar dediğim gibi, ama yeniden yakalanacak fırsatlar var. Evet, bir kart daha açıyoruz. Bu da son kartımız olsun. Toprak Kraliçesi geldi. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı, anaç bir kadın. Sevdiklerine, yavrularına, eşlerine destek olan kadınlarımız çıktı ve etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklara kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Bizim analarımız, kadınlarımız zorluklarla uğraşmayı pek bir seviyorlar zaten. O yüzden dedim ki son kart demiştim ama bir kart daha çekiyorum akrepler için. Gerçekten de dünya kartı çıktı. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden bir yol diyor. Gençlerimize aydınlık yollar, güzel işler, maddiyat açısından güzel fırsatlar ve güzel bir aşk, güzel bir birliktelik bekliyor bekarlarımızı. Evlilerimiz bir üst seviyeye çıkıyorlar. Mutlu bir hayatıyla yollarına devam edenler var. Ama bu arada ayrılıp ilişkisini bitirip yeni aşka yelken açacaklar da var. Onlara da mutluluklar diliyorum. Sağlık, esenlikli bir ömür, güzel bir hayat diliyorum. Öyle diliyorum. Evet, şimdi falımı kapatıyorum. Hemen geçiyoruz Yengeç burcumuza.
Bakalım yengeçlerimizde neler var. Evet, hemen yengeç kartlarımı seçmeye başlıyorum. Çok uzatmadan. Böyle birleşik yapıyorum. Bir dahakine bu kartları ayrı ayrı yapacağım size bu burçları. Temmuz ayında ayrı yapıp ayrı göndereceğim. Tek tek bütün burçlarımızı. Evet, kartlarımı ayarladım. Hemen çekiyorum melek kartlarımı da buradan. Sonra devam edeceğim üstüne. Evet, şimdi kartlarımızı açıyorum. Yengeçler toplanın buraya diyorum. Şimdi yengeç burçlarındayız. Bakalım Haziran ayında yengeçlerimizi ne bekliyor? Çok büyük bir heyecan hissediyorum yengeçlerde. Heyecanlı işler, mal mülk işleri görüyorum yengeçlerde. Evet, bolluk bereket, para geliyor yengeçler. Hadi iyisiniz Haziran ayında. Bolluk bereket geliyor size gerçekten de. Evet, gerçekten de güzel kartlar çıktı burada şimdi. İlk başta bekar yengeçlerin enerjilerini aldım burada. Heyecanlı ilişkileri olanlar var. Evlilikle noktalanan güzel bir beraberlik, düğün dernek görülüyor. Aynı anda bolluk bereket dolu bir ilişki var burada. Gerçekten de ilişkilerini evlilikle noktalayacak yengeçler var Haziran ayında. Onlar da düğün yapmak istiyorlar. Böyle görüyorum. Ve burada da ateş grubundan birileri var karşılarında ve güzel bir birliktelik olacak diye görüyorum. Burada araba kartı var. Ne yapmak istediklerine karar vermek isteyenler var. Özellikle araba almayı düşünen yengeçler görüyorum burada. Araba sahibi olacaklar var. Kupa kraliçesi var ve sevdiklerinden uzak olan annelerimiz varsa, özellikle sağlık çalışanları diyorum. Sevdiklerinden uzaklar, belki yavrularını göremiyorlar. Onlara sevgi yönünden bir kavuşma, duygusal açıdan bir birliktelik görünüyor. Sevdiklerini görebilecekler. Öyle gözüküyor. Hasretler giderilecek diye görüyorum burada. Ve burada sonsuz bir güç var. Gerçekten de yengeçler sonsuz bir güç elde ediyorlar. Maddi açıdan olsun, manevi açıdan olsun yengeçler güçleniyorlar ve sonsuz fırsatlara el kollarını açıyorlar. Burada kupa şövalyesi var. Gerçekten de bir ilişkiyi bitirip de sevdiğini terk edip gidecek yengeçler var. Sevdiklerinden ihanet görüp ayrılacaklar var gerçekten de ve ani kararlarla birilerini hayatlarından çıkaracaklar ama ay kartı görünüyor. Ayrılanlara yeni aşk, yeni ışık yanıyor. Gerçekten de yengeçler maddi açıdan, manevi açıdan maddiyata daha önem veriyorlar. Ama bütün duygular burada çıkmış. Ay kartı doğmuş hanelerine ve bolluk bereket gelecek. Ama burada tılsım üçlüsü var. Düşünen bir bilge kişilik var. Yengeçler çok bilgedirler, çok sadıktırlar gerçekten de sevdiklerine. İyi bir aile babası olurlar gerçekten de.
Maddi manevi birikim yapmayı severler. Bir küçük bir kayıpları var burada gözüküyor. O kayıplarını, o maddi açıdan bir fırsatı kaybettikleri gözüküyor bazı yengeçlerin. Burada da tılsım dokuzlusu çıkmış. Sevdiklerinden haber alamayıp üzülenler, maddi açıdan kayıpları var yengeçlerin. Öyle gözüküyor. Haziran ayının başlarına doğru bu kayıpların farkına varacak olanlar var. Burada adalet kartı çıktı. Evet, bir ihanet yüzünden, bir haksızlık yüzünden bir mal, bir para elden çıkmış olabilir ama adalet size tecelli edecek. O kaybınızı Haziran ayının ortalarında karşılayacaksınız diyorum ve güzel bir karar çıkacak sizin için. Adalet yerini bulacak. Bolluk bereket geliyor yengeçler Haziran ayının sonuna doğru. İlerleme, kariyerde ilerleme, maddi açıdan fırsatlar ve bolluk bereket geliyor size de. Gerçekten öyle gördüm. İmparator kartı var burada. Ters geldi. Bu da büyük arkana kartı. Büyük bir fırsatın geleceğini ve eğer içe dönük olup da bunu değerlendiremezseniz bu fırsatı kaçırma şansınız var. Gözünüzü açık tutup ileriye doğru bakıp bu her fırsatı değerlendirip bu fırsatı kaybetmemeniz gerektiğini gösteriyor. Gerçekten de kule kartı, bir karar kartı var. Karar vermeniz gerekiyor. Bir şeylerde kararlı olmanız gerekiyor. Ne istediğinize, <coughs> ne yapmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor ve ondan sonra hareket etmeniz gerekiyor. O kaçan fırsatı yakalamanız gerekiyor. Çok büyük bir balık, çok güzel bir mal mülk geliyor. İnşallah yakalarsınız diyorum. Kılıç kralı var. Gerçekten de içinde erkeksi duyguları üstün olan yengeçler var. Erkekler çıkıyor burada gerçekten de ve sevdiklerine, duygularına karar verip sevdikleriyle aile olmak isteyenler, sevdiklerine evlilik teklif edecekler ve maddi açıdan bir fırsatın tekrar yakalanacağını gösteriyor. Ama bunu, o gücü, içindeki o gücü keşfetmeleri gerekiyor. Çünkü çok güçlü görünüyorlar yengeçler. Gerçekten de ve burada da kupaların dokuzlusu çıktı. Gerçekten de maddi manevi her türlü ihtiyaçları giderilecek yengeçlerin, özellikle bayanlar varsa maddi manevi her türlü ihtiyaçları giderilecek, güzel sevgiler, güzel mutluluklar gözüküyor. Aile hayatını bir tık öteye taşıyacaklar. Ailesine sarılacaklar görüyorum burada. Ailesinden ayrı olanlara bir birleşme görüyorum burada. Gerçekten de güzel bir birliktelik görünüyor. Bakalım tekrar bir kart açalım. Evet, denge kartı geliyor. İlişkilerini dengeleyecekler. Ayrılmak üzere olanlar varsa ilişkilerini toparlayıp ayrılıktan vazgeçişler, bir güneşin doğuşu, bir bolluğun, bereketin gelişi, o kaçan fırsat Haziran ayının sonlarına doğru tekrar yakalanacak diyorum. Ve alt üst olan dengeleri Toparlanacak diye görüyorum. Evet, değnek kralı geldi gerçekten de. Güzel bir ilerleme, maddi bolluk, işlerinde kariyer yüksekliği, ev sahibi, araba olma sahibi olmak isteyenler var. Araba, ev, mal mülk görünüyor bazı yengeçlere. Haziran ayının sonuna doğru özellikle görüyorum. Maddi açıdan da güzel işler, özellikle iş bekleyenler varsa da çok güzel kariyer sahibi olacaklar diye görüyorum. Maddi açıdan bir rahatlık geliyor. Sıkıntıda olanlar varsa Haziran ayının sonuna doğru sıkıntıları bitecek görünüyor. Evet, burada da tılsım üçlüsü geldi. Gerçekten de liderlik vasıflı bir iş yapabilirler. Müdürlük gibi, ne bileyim, muhasebe gibi güzel işler, mimarlık, bu tarz işlerde çalışacaklar ve kendini gösterecekler, lider olabilecekler var burada. Gerçekten de bir takımı motive edecekler var. Bir takımın başına lider olabilirler ve güzel işler yapacaklar. İnançta bir tık sıçrama var ve çok güzel günler bekliyor. Bakalım melek kartlarımız ne demiş yengeçlerimize? Çarp demiş. Baş melek Mikail, olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana yengecim diyor. Evet, şans sizden yana. Burada da toprak üçlüsü var. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor. Dediğim gibi bir takımın lideri olabilirsiniz. Bir tık kariyerde yükselme, müdür olabilirsiniz veya işçisinizdir. Üste çıkıp ustabaşı olabilirsiniz. Böyle güzel bir kariyer yüksekliği var bu ayın sonunda. Öyle görünüyor ve su sekizlisi çıkmış. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme diyor. Her iki açıdan da yengeç burcuna şans, büyüme gözüküyor. Çünkü güç yengecin içinde var. Ve yengeç burçları da güzel çıktı kartlarımız. Çok hoş çıktı. Heyecanla çarpacak yürekleri de var. Ve mutluluklar diliyorum. Hemen kartlarımı topluyorum ve balık burcuna geçiyoruz. Aşırı duygusal bir burç. Gözyaşlarını tutamayan bir burç. Bakalım onlarda neler var diyorum. Hemen kartlarımı seçiyorum buradan ve güzel bir fal bakmak üzere harekete geçiyorum balıklar. Ve sizi enerjilerinizle buraya bırakıyorum, bekliyorum. Ve diyorum ki tarot kartı pir, kalbime gir, güzellikleri bil diyorum ve falı neyse hali çıksın diyorum. Balık burcunun kartlarını seçiyorum. Böyle bir güzel kartlar var gerçekten de. Bakalım neler çıkıyor. Tek tek açıyorum şimdi kartlarımı heyecanla. Dediğim gibi gerçekten de Evet, balık burçlarında çok büyük bir üzüntü görüyorum şu anda. Gerçekten de balık burçlarında boş vermiş olanları var. Hayatı boş verenler, ama nasılsa öyle olsun gitsin diyenler var. Bir boş vermişliğe kapılanlar var. Ve hürriyetine düşkün balık burçları var. Ve hürriyetine, bağımsızlığına düşkün, tek başına her şeyi yapabilirim diyen ve böyle bir kendini özgüven sahibi balıklar görüyorum burada. Ama dünya işlerine, sevgi işlerine boş vermişlik, tılsım dörtlüsü var gerçekten de burada ve maddi açıdan bir kaybı olan balık burçları görüyorum burada. Gerçekten de bir kayıpları var ve bir ayrılık, bir ihanet ya da aldatma ve bir ayrılık var balık burçlarında. Sevdiğinden ayrılacaklar var gerçekten de. Kılıç şövalyesi ters gelmiş ama maddi açıdan güzel günler geliyor balık burçlarına Haziran'da. Özellikle ortalarına doğru maddi açıdan güç, bolluk, bereket var balık burçlarına. Ve burada da değnek onlusu var. Gerçekten çok büyük bir bolluk, çok büyük bir bereket, mal sahibi olacaklar var, para sahibi ve para açısından, maddi açıdan da güzel bir bereket geliyor ve burada bir anlaşmazlık var. Bir anlaşmazlığın sonu görünüyor burada gerçekten de ve bir durumda anlaşılamayıp karşılıklı kontrat yapmak isteyenler varsa bir mal paylaşımı, orada bir anlaşmazlığın çıkacağını ve bir şeylerin ters döneceği gözüküyor. Gerçekten de bir işle ilgili bir anlaşmazlık var. Belki bir yere form doldurdunuz, gitmek istiyorsunuz ama rakipleriniz çok görünüyor burada. Kart tersine dönmüş ve o iş başvurusundan olumlu sonuç alamayacağınızı düşünüyorsunuz gerçekten de ve alamamış olabilirsiniz. İşinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Kaçan bir fırsat var burada ama haksızlıkla gitmiş. Burada gerçekten de kılıç dörtlüsü var gördüğünüz gibi ve bir şeylerin sona erip yeni bir başlangıç yapılması ve balık burcunun ne istediğine karar vermesi gerekiyor. Çünkü burada çok boş vermişliği var ve karar sahibi olması gerekiyor. Mahkeme kartı var. Kendilerini mahkemeye çıkacak, devlet dairesinde işi olanlar olabilir. O işlerini halledecek olanlar var. Devlet dairesine işi düşecekler var. Belki bir mahkemeniz olabilir. O mahkeme sizin lehinize sonuçlanacak. Bir hürriyet, bir gaza sizi bekliyor, bir zafer. Öyle görüyorum ben. Ve bir anlaşmazlığın da sonu olarak görüyorum. Burada kılıç kralı çıktı. Kaybedilen o fırsatın eninde sonunda eline geleceğini görüyorum burada. Gerçekten de çok şanslı balık burçlarımız. Hem kadın olsun hem erkek olsun. Güzel bir başlangıç yapacaklar. Kariyerde bir sıçrama var. İçlerine dönmeleri gerekiyor. Meditasyon yapmaları gerekiyor. Gereksiz endişe, olumsuzluklar, korkularından korkup özgüven eksikliği var. Onu da kazanmaları gerekiyor. Gerçekten de içlerine dönüp ilerleme yapmaları gerekiyor burada.
Çünkü şans onlardan yana. Burada düşünen yol gösterici lider balık burçlarımız var. Güzel işler yapan, duygu dolu sözler söyleyen, böyle şiire yatkın, şarkıya yatkın, müzikle uğraşacak balık burçlarımız var. Gerçekten önleri parlak, lider, önder birileri gözüküyor balık burçlarında da. Ve onlara güneş parlıyor. İlişkilerinde ayrılık yaşayanlar vardı ya, ayrılıp da gidenler varsa onlara barış gözüküyor. Bekarlara da güzel bir ilişki başlangıcı gözüküyor. Güneş doğuyor adeta. Bolluk bereket Haziran ayının sonuna doğru balıklara adeta akacak diye görüyorum. Ve burada da şeytan kartı çıktı. Gerçekten de maddi hırsa kapılıp şeytana uyup maddiyat yönünden rakiplerinin üstüne çıkmak isteyenler olabilir. Duygusal ilişkide de yüzeysel ilişki, cinsel ilişki yaşayacaklar var. Şöyle diyeyim bunu da, yüzeysel bir beraberlik, aşk olmadan tensel bir beraberlik yaşayacaklar var. Böyle duygulara artış olabilir balık burçlarında. Geçici ilişkiler, yani kalıcı ilişkiler değil, geçici beraberlikler yaşayacak balık burçları da var. Ve kaçan fırsatlar var ve o kaçan fırsatları da burada güneş doğuyor bekarlara dediğim gibi ve güzel fırsatlar yakalanıyor ama diğer yönden de dediğim gibi yüzeysel ilişki yaşayacaklar da var ve rakipleri yüzünden, haksızlık yüzünden maddi manevi kayba uğrayacaklar gözüküyor. Şeytana uymasınlar, her söze inanmasınlar diyorum. Etraflarında işe yaramayan bir arkadaşları olabilir. Düzenbaz, dolanbaz biri kandırmak için çevrelerinde dolaşabilir balıkların. Dikkatli olmaları gerekiyor Haziran ayında. Her söze inanmayıp dikkatli tartıp, dikkatli düşünüp öyle atılmaları gerekiyor bazı işlere de. Ve geçici beraberlik isteyenler de geçici beraberliklerini yaşayacaklar diyorum. Ve burada değnek prensi çıkıyor. Haziran ayının sonuna doğru gerçekten de güzel bir bolluk, bereket ve ilerleme gözüküyor. Özellikle bekarlar varsa da bir beraberlik güzel bir aşk kapılarını çalacak diye görüyorum. Yeni birliktelikler oluşacak. Joker kartı geldi balık burcuna. Gerçekten de sorumsuz yaşam, eğlenceye düşkünlük, böyle günler gözüküyor bazı balıklara ve böyle düşünceler içinde olabilir. Daha çok eğlence, daha çok birliktelik, gününü gün etme gibi ama çok da güzel bir fırsatın ele geleceğini gösteriyor. Dikkatli adımlarla bu fırsatı kaçırmayacak ve güneş üzerine doğacak diye görüyorum. Altın fırsatlar diyorum ve burada bir ölüm kartı çıktı.
Bir bazı duygularını öldürüp de bir ilişkiyi bitirenler yeni başlangıç yapacaklar var. Belki de bu da boşanıp ayrılanlar için yeni bir birliktelik, yeni bir hayat, güzel bir hayat gözüküyor gerçekten de ve güzel günler gözüküyor. Kapana kısılmışlık duygusu var balıklarda. Bir şeylerden dolayı kapana kısılmış, sıkıştırılmış, her türlü sıkıntıyı hissedebilirler. Böyle bir yerde kalma korkusu var. Gereksiz bir endişe, gereksiz korkular var. Onu hissedebiliyorlar ve bir şeylerde bıkkınlık gelebilir. Öyle bezginlik, öyle duygularla savaşanlar var. Ve onlara da bolluk bereket geliyor dediğim gibi. Bu duygulardan kurtulursa da bolluk bereketli günler Haziran ayının sonunda onları bekliyor diyorum. Kariyer yüksekliği de var gençlerimize. Ve burada açıyorum bu kartları da. Ateş sekizlisi var. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda olacak diyor. Bekar olanlarımız varsa pat diye bir yerde bir aşk yaşayabilirler. Maddi fırsat içinde birileri bir işe başvurmaya gidiyordur. Direkt işe başlayabilirler. Böyle ani sıçramalar. Evet, su dokuzlusu, dileklerin gerçekleşiyor. Endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi diyor. Gerçekten de ayrılıp yeni hayata başlamak isteyenler için bu kartta hayat sevgisi gelecek. Dilekler gerçek oluyor ve endişeler bitiyor. Güzel bir hayat sevgisi, güzel bir mutluluk. Evet, balık burçlarına denge kartı geldi en son. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. O zaman geldiğinde ileri atılmak ve şans senden yana diyor. Duygusallığına yenilme diyor. Son bir kart daha çektim. Su üçlüsü, bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Dediğim gibi hamile balık burçları doğum yapacaklar. Gerçekten de Haziran ayında doğum yapacaklar, hamile kalacaklar var diyorum. Onlara da mutluluklar diliyorum. Ve başarı onların olsun diyorum. Bekarlara da çok güzel mutluluklar, platoniklerine de kavuşma, bekleyenlere kavuşma var. Her türlü ilerleme sizi bekliyor. Güzel bir Haziran ayı olsun. Akan gözyaşınız mutluluktan olsun diyorum. Hoşça kalın, şen kalın. Bu akşamlık bu kadar diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şen kalın, mesut kalın, bizimle kalın diyorum. Hoşça kalın.